Merhaba arkadaşlar. Ben Rosa Log, hipnoterapistim. İstanbul'da yaşıyorum. Bu da benim ofisim. Buyurun gelin, size bugünkü videomda ofisimi tanıtmak istiyorum. Neden sorarsınız? Çünkü ben bir de online terapi çalışıyorum. Yani Skype üzerinden ve çoğu kişi merak ediyor. Gerçekten böyle ofis var mı? Nasıldır varsa. Burası antre. Gördüğünüz gibi çok ferah. İnsanlar sırf buraya adım basarken zaten rahatlıyorlar. Gördüğünüz duvardaki tablolar daha çok illüzyon tabloları. Bu Gehring illüzyonu. Anladığınız gibi illüzyonu çok severim. Zaten farklı boyutlarda yaşıyorum. Buyurun, burası mutfak. Mutfakta çalışmayı çok severim. Evde de mutfakta çalışıyorum derslerimi. Bu arada 3. üniversitede okuyorum. Burası böyle çay, kahve, misafirler için, bizim için bu kadar. Devam ediyoruz. Şimdi seminer odama gidiyoruz. Evet, burası küçük ama çok konforlu 20-25 kişilik seminer odam. Gördüğünüz gibi podyum da var. Gerektiği zaman projeksiyonu açıyoruz. Burada ben size güzel güzel bilgiler sunuyorum. Değerli arkadaşlarıma, sizin gibi değerli kişilere bilgiler sunuyorum ve bunun için çok mutlu oluyorum. Son verdiğim transaksiyonel analiz Eric Berne'ün çok ilgi gördü. Bana Facebook'tan, YouTube'dan, sayfamdan çok kişi tekrarını istiyor. Ama maalesef şu anda yoğunum ama söz. Tekrarlayacağım. Beni sosyal medyadan takip edin. Gördüğünüz gibi şuradaki resimler beden dili semineri için. Şunu diyebilirim ki beden dili semineri için Türkiye'de sadece bende bu kadar resim var, 700'e kadar. Çünkü özel arkadaşlarla çalıştım, özel ajansla. Evet, devam ediyoruz. Buyurun. Şimdiki çok şirin bir oda, çok konforlu odası. Burada kitaplar var, iki dilde, Rusça, Türkçe, değişik kitaplar, herkesin zevkine göre, çocuk kitapları bile var. Şuradaki gördüğünüz Go oyunu, bütün velilere çocuklarıyla oynamasını tavsiye ederim. Bu strateji bir oyun. Normalde Çin asıllı ama şu anda Japonya'da bütün okullarda çok revanşta. Yani Japonlar çok akıllıdır, bunu biliyorsunuz zaten. Bazı sertifikalarım, röportajdan bir şeylerim var burada. Tabii hepsini koyamam, çoklar. Şu gördüğünüz hipnoterapist, belki YouTube'da çok görürsünüz. Gennady Goncharov, dünyanın en ilk hipnoz okulunu kurmuş Moskova'da. Ve onunla 2010'da o okula bir gittim ve onu bitirdim. Değişik değişik sertifikalar var.
Şuradaki oda yardımcılarımın odası. Burada onların mekanı, bilgisayar, printer vesaire vesaire, telefonlar. Şimdi arkadaşlar sıkı durun. Çünkü bu oda çok gizli. Bu hipnoterapi odası. Devam edin. Burada insanlar geldiği zaman, transa girdiği zaman çok mutlu oluyorlar. Kafaları daha iyi çalışıyor. Yeni hedefler koyuyorlar. Enerjileri düzeliyor ve sağlığına ulaşıyorlar. Evet, burada gördüğünüz gibi iki kişi birden de çalışmaları olabiliyor. Değişik şamanizmden kalma böyle değişik aletlerim var. Çok farklı, burada da gördüğünüz gibi kum saatlerim var. Onları zaten topluyorum. Bütün dünyadan alıyorum. Beğendiğimi, evde de dolu. Evet, devam edin. Şu gördüğünüz heykelin benim için çok farklı anlamı var. Web sayfamda da hep görürsünüz bunu. Çünkü ilk kendime hedef koyduğumda ve ofis açacağım dediğimde ilk aldığım bu heykeldi. Onun için benim için çok özel bir yeri var. Evet, gelin gelin gelin. Evet, burası arkadaşlar tamamen insanın bu dünyadan kopup farklı dünyada geçiş boyutudur. Burada bilinçaltına istediğimizi telkinle veriyoruz, istemediğimizi siliyoruz. Bu kadar basit. Bunun adına çingene hipnozu diyorlar ve bu çingene hipnozunu bilen, bırakın İstanbul'da, dünyada çok az kişi var. Neyse. Buradaki aynanın tabii ki farklı amaçları var. Normal ayna gibi değil. Bu ayna tekniği NLP'de, Gestalt terapide ve bir daha çok terapilerde kullanılır. Ve şu anda en güzel bir noktaya bakıyorsunuz. Şunun adı canlı rüzgar. Şimdi tam ortasına baksanız birkaç saniyede sizi sanki içine çekiyor ve siz rahatlıyorsunuz. Bütün negatif enerjiden, gereksiz düşüncelerden zihniniz arınıyor ve mutlu oluyorsunuz. İnsan mutlu olduğunda sağlıklı da oluyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. Beni sosyal medyadan takip edin. Sizi seviyorum. Ben Rosa Log ve bye.